Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler. Her şey yolunda.
Hocam sosyal medya hesaplarımıza fazlasıyla mesaj geliyor. Çok soru var. Programımızda çok ilgi çekti. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bütün bu sorular için hepsi çok kıymetli, bizimle birlikte olacak.
Çok güzel.
Bütün bu sorular yanıtlayacağız, size soracağım ama programımızın ilerleyen bölümlerinde bunlara değineceğiz. Şimdi bugün esas konumuz egzersiz. Egzersizle ilgili bütün bilinmeyenleri konuşacağız. Sizden doğruları duyacağız. Yanlışlar neymiş onları tekrar bir öğreneceğiz. Aslında sizin söyleminizle bir başlayayım istiyorum konuya. Ayakta kal, hayatta kal diyorsunuz.
Evet. Evet, hayatta kalmak istiyorsanız, ayakta kalmak istiyorsanız mutlaka egzersiz yapmalısınız. Egzersiz aktif bir hayat, hayatımızın vazgeçilmezi. Aslında sorun genelde kırklı ellili yıllardan sonra başlıyor. Çünkü çoğumuz zaten çocukluğumuzda bırak egzersiz yapmamayı, egzersiz yapmamak, yapmamamız için uyarılmakla geçiyoruz. Evladım bir köşede dur, oğlum biraz otur, kızım biraz dinlen. Öyle geçiyor. Hoplayıp zıplıyoruz. Orada bir sorun yok. Aslında gençlik dönemimizde de pek fazla sorun olduğunu düşünmüyorum ama burada son zamanlarda sosyal medya önemli bir egzersiz törpüsü olarak karşımıza çıktı gençler için, hepimiz için ama özellikle gençler için. Ona dikkat etmek lazım. Burada egzersiz, daha doğrusu aktif bir hayatın egzersizle bütünleştiği yeni hayat projesi çok önemli. Çünkü e, bütün araştırmalar, önümüze gelen bütün e, büyük bilimsel analizler, özellikle daha önce yapılmış olan onlarca, yüzlerce araştırmanın toplamını tekrar araştırıp masaya yatıran ve sonuç çıkaran meta analiz dediğimiz çok önemli analizler şunu gösteriyor. Özellikle elli yaşlardan sonra hayatta kalmak, hayatta kalmak derken sadece nefes alıp vermek, göz kırpmak anlamına söylemiyorum. Hayatın içinde olmak, hayata katkı sunmak, hayatın katkılarından faydalanmak istiyorsanız mutlaka ve ama mutlaka ayakta kalmanız lazım. Ayakta kalabilmeniz için de daha önceden o ayaklarınızı, o kaslarınızı, o eklemlerinizi, o kemiklerinizi ve o nörolojik sisteminizi, kas sinir sisteminizi bu yeni hayatınıza, elliden sonraki hayata hazırlamış olmanız lazım. Onun da şifresi aktif hayat ve egzersiz yapmaktan geçiyor.
Peki şöyle sormak istiyorum. Egzersizle aktivite aynı şey mi? Nedir farkı?
Hep böyle e, yan yana konuşuyoruz ama aynı şey değil. Ama yani egzersiz olmadan hiç olmazsa aktif olmak bile bir marifet. Çünkü çoğumuz aktif de değiliz. Ee, yine bizim çok sık kullandığımız bir mottomuz var. Ee, oturmak bedene ihanet. Hareketsiz bir hayat bedene ihanet. Ayrıca e, oturduğunuz sürece paslanıyorsunuz. Hareketsizlik, aktivitesizlik paslanmaya yol açıyor. Burada aktivite günlük hayatı anlatıyor bize. Yani bizim Binlerce yıldır yapmak zorunda olduğumuz ama son yıllarda bize yaptırılmayan günlük işler. Yani neredeyse artık kaldırımları bile yürüyen kaldırımlar yapacaklar. Merdivenler yürüyen merdiven haline geldi. Merdivenler binalarda asansöre dönüşmüştü önce. Sonra yürüyen merdivenlere dönüştü. Şimdi havaalanında ben iniyorum uçaktan. Daha on metre atmadan yürüyen bir yapı var. Onun üzerine biniyorsunuz. O kendisi yürüyor. Bunların hepsi bize modern hayatın getirdiği tuzaklar. Modern hayatın getirdiği kolaylıklar gibi gördüğümüz iyi hayat tuzakları. Ee, bizim aktif hayattan bahsedebilmemiz için evimizi kendimizin temizliyor olması lazım. Yani şimdi ortalıklarda gezen robot süpürgelerle falan olunca bu iş olmuyor. Bulaşığımızı kendimizin yıkıyor, çamaşırımızı kendimizin yıkıyor, e, bahçemizi kendimizin temizliyor olması lazım.
Ne kadar önemli.
Markete kendimizin girip geliyor olması lazım. Bırakın markete gitmeyi, marketten hemen marketin kapısını arabanın bagajına da koymanız değil, o torbaları elinize alıp eve yürüyerek gelmeniz lazım. O torbalar ağırlık kaldırmaya, yani ağırlık egzersizlerine giriyor. Direnç egzersizi, attığınız adımlar da aerobik aktivitelere giriyor. Aktivite dediğimiz şeyler bunlar. Günlük işler. Köpeğinizi gezdirirsiniz, merdiven çıkıp inersiniz evinizi temizlerken, komşuya giderken yürürsünüz, işe giderken yürürsünüz vesaire. Bu aktivite.
Evet.
Egzersiz planlı olarak belli bir zaman dilimi içerisinde vücudunuzun kaslarını oksijenli olarak, ki onlara aerobik egzersizler diyoruz, büyük kas gruplarının aktif olduğu, açarsanız konuşurum, veya yine büyük kas gruplarının direnç göstererek yaptığı anaerobik aktivitelerin adı egzersiz.
Evet. Soracağım.
Egzersiz de spor da aynı şey değil. Çoğu zaman ben geliyorum, ben spor yapıyorum hocam. Spor hangi takımdasınız diyorum, şaşırıyor. Spor yapıyor olmanız demek, sizin bir yarışmada egzersiz yapıyor olmanız lazım. Yani iki kişi çıktınız, hadi bakalım dakikada yüz yirmi adım atacağız beraberce, yüz kırk atan kazanır, bakalım dört kilometre hangimiz önce kazanacak? Bu spor. Yani yarış bazlı bir şey.
Evet.
Yarış bazlı değilse onun adı egzersiz.
Aerobik ve anaerobik arasındaki farkı bize açıklar mısınız?
Şimdi biz egzersiz yapıyorken bir enerji kullanmak zorundayız. O enerji sayesinde kaslarımızı kullanıyoruz, eklemlerimizi kullanıyoruz. Kalbimiz daha hızlı çarpmaya başlıyor ve buna ayak uyduruyoruz. Eğer bu egzersiz yaparken büyük kas gruplarını tekrarlayan aktiviteler şeklinde kullandığımız zaman rahat nefes alıp vererek o egzersizi yapıyorsak bu aslında bir aerobik egzersizdir. Ve ideal olan egzersiz de budur. Yani siz yarın kalktınız, arkadaşlarınızla beraber sabah yürüyüşüne çıktınız. Sabah yürüyüşü yapıyorken tempolu bir şekilde yürümenize rağmen eğer arkadaşınızla nasılsın, iyi misin, dün nasıl geçti, gece güzel uyudun mu falan gibi konuşmaları rahat yapabiliyorsanız, yani tık nefes olmadan eski tabirle, nefes nefese kalmadan yapabiliyorsanız siz o egzersizi aerobik koşullarda yapıyorsunuz demektir ki bu çok önemli. Eğer o egzersizi yapıyorken siz nasılsın, iyi misin, iyi gidiyor musun falan gibi böyle nefes nefese tıkanırcasına Yapıyorsanız o yaptığınız egzersizin gerektirdiği oksijeni sisteminize pompalamıyorsunuz. Yani akciğerinizi alıp sisteme göndermiyorsunuz demektir. O egzersiz anaerobiktir. Faydalı olanı aerobiktir ama anaerobiğin var.
Bir faydası yoktur o şekilde yapılan. Anladım.
Ama bu şekilde anaerobin yok.
Anladım.
Bu şekilde anaerobik yaptığınız zaman daha fazla toksik madde, daha çok laktik asit üretir. Bu egzersizden sonra daha çok yorgunluk çekersiniz. Ama eğer siz gerçekten faydalı bir anaerobik egzersiz, direnç egzersizi yapmak istiyorsanız o egzersiz, anaerobik egzersiz zamanı aerobik egzersizden sonra dörtte bir, yani dört bölüm aerobik yaptığınız zaman kısa bir süre anaerobik yaparsanız, yani ağırlık kaldırırsanız, itip çekerseniz, direnç egzersizi, squat yaparsanız, çömelme, kalkma, yani büyük kaslarınıza ya da kendi ağırlığınız üzerine şınav çekmek gibi e, egzersizler yaparsanız bunların hepsi anaerobik egzersiz grubuna girer. Bizim sevdiğimiz egzersiz, bizim kırklı yaşlardan sonra vücudumuzun memnun olacağı egzersiz şekli birinci planda aerobik egzersiz, aerobik yani oksijen solunumunun rahat yapıldığı, dans etmek gibi, yürümek gibi, bisiklete binmek gibi, tenis oynamak gibi, yüzmek gibi egzersizler. Bunların hepsi aerobik egzersizler. Bunları daha da çoğaltabiliriz ama bu ana örnekler zannediyorum yetiyor.
Evet. Şimdi egzersiz esnasında doğru nefes alıp vermenin önemini soracak olursam neler söylersiniz?
Şimdi Nefise Hanım, egzersiz aslında sadece mesele nefes alıp, bile, alıp vermek bile değil. Egzersiz esnasında vücudunuzun postürü, nasıl yürüyeceğinizi bilmek, başınızı nasıl tutacağınızı bilmek, kollarınızı nasıl sarkaç gibi kullanacağınızı bilmek bile bir marifet. Onun için benim önerim, bu programı izleyenlerin, izledikten sonra da eminim ki çoğu egzersiz yapmaya, özellikle de yürüyüş yapmaya daha çok kendilerini angaje edeceklerdir. İnternete girip doğru bir egzersiz için, doğru bir yürüyüş aktivitesi için kollar nasıl olmalı, göğüs nasıl tutulmalı, karın nerede olmalı, bacaklar nasıl atılmalı, bacakların ucu mu önce yere basmalı, arkası mı yere basmalı, yoksa tabanla mı basmalı, nasıl bir ayakkabı kullanmalı?
Hangisi hocam?
O kadar çok detay var ki bunları beş program yaparız.
Yaparız.
Ama bilmemiz gereken şey şu: dünyanın en ucuz egzersizi ve en etkili, en sağlıklı egzersizi yürümektir.
Bunu hep söylüyorsunuz, evet.
İnsan vücudu yürümek üzere icat edilmiş bir cihaz yapılsaydı ancak bu kadar mükemmel bir cihaz yapılırdı. Ona, onu bize Rabbimiz bağışlamış. Gayet güzel bir şekilde yürüme fonksiyonumuz var. Ama bu yürüme fonksiyonu böyle yürüdüğünüz zaman avantajınız farklı. Dik yürüdüğünüz avantajınız farklı. Doğada yürüdüğünüz zaman farklı. Toprakta basarak yürüdüğünüz zaman farklı. Normal ayakkabıyla topuklu yürüdüğünüz zaman çok büyük bir zarar bile görebilirsiniz. Ama etkili bir spor ayakkabı çok daha büyük avantaj sağlar. Hadi biraz daha açayım. Giydiğiniz çorabın altının kalınlığı bile önemli. Aynı çorabı mümkünse çok sık giymemeniz, üst üste giymemeniz, altı inceldikçe, yıprandıkça bırakmanız lazım.
Aynı egzersiz ayakkabısını beş sene giyemezsiniz. O ayakkabı belli bir süre sonra yıpranır. Sizi tartma fonksiyonunu kaybettiği zaman bu ayak kavisinizin, şu kavis çok önemli, ayağınızın tabanındaki kavis bizi diğer canlılardan ayıran önemli özelliklerden birisi. Böyle olsaydı bu ayak tabanımız, her ayağımızı bastığımız zaman tepemizde, beynimizde bam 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 basınç hissederdik. Onun için bütün ayakkabılar buna göre yapılıyor. Eğer düzgün imal edilmiş bir yürüyüş ayakkabısı ise. Koşu ayakkabısı farklı, yürüyüş ayakkabısı farklı. Dolayısıyla biraz bu işe önce yürümeyi içimize sindirmek, sonra günlük aktivitelerimizin çoğunu yürüyerek yapmak, sonra da ben şu Osman Hoca'yı, şu Nefise Hanım'ı dinleyeyim, bir yürüyüş ayakkabısı alayım, rahat bir ortamda doğa yürüyüşü yapayım. Doğa yürüyüşü yapma fırsatı bulamazsam evimde bu işi yapacak, aktiviteyi yapacak, egzersiz yapacak bir fırsat yaratayım diye düşünmemiz lazım.
Özellikle sizin yürüyüş yaptığınızı biliyorum. Bizim sabahki WhatsApp grubumuzda da siz her gün günaydınla birlikte bu yürüyüşleri de paylaşıyorsunuz.
Evet, gönderiyorum. Evet.
Dikkatimi çekiyor. Nasıl bir egzersiz yapıyorsunuz diye sormak istiyorum. Osman Müftüoğlu'nun egzersizini herkes merak ediyor.
Ben ben yürüyorum.
Yürüyorsunuz.
Yürüyorum. Yani benim çok yoğun bir hayatım var. Bu hayatın içerisinde bir kere spor salonlarına gitmek gibi bir vakit lüksüm yok. E, sonrasında spor salonlarında yapılan egzersizlerin çok daha fazla efektif olduğunu inanmıyorum. Yarım saat, bir saat şehir içinde git, yarım saat, bir saat dön, orada otuz dakika dur. O otuz dakikanın on beş dakikası giriş dedikodusu, on beş dakikası çıkış dedikodusu bana pek yazmıyor. Benim başka türlü doğada yürüyüş yapma şansım ancak hafta sonlarında var. Yaz aylarında bu muazzam. Çünkü üç gün, dört gün hafta sonunda uzun tatil yapmaya çalışıyorum. Benim bir ay veya bir hafta veya on beş gün tatil yapmak gibi bir alışkanlığım yok. Öyle bir isteğim de yok. Sevmiyorum. Dolayısıyla hafta sonlarımı çok iyi değerlendiriyorum. Doğa yürüyüşleri yapıyorum.
Hafta içi yapmıyorsunuz, hafta sonu yapıyorsunuz.
Hafta içi evde mutlaka yapıyorum.
Evde yapıyorsunuz.
Evde yapıyorum. Sabahleyin kalktığım zaman esneme hareketleri yaparım. Yaklaşık olarak on beş dakika sürer. Minimum beş dakika. Akşam döndüğüm zaman, çok komik gelecek size ama ben altı altı buçuk gibi eve döndüğüm zaman çantayı evde çalışan, çalışan kardeşime, ceketimi eşime veririm. Koşa koşa yürüme bandının üzerine giderim. Hemen ayakkabı, spor ayakkabısı, spor kıyafeti, egzersiz bandında kırk beş dakika yürümeden beni hiç kimse tekrardan aşağıya indiremez.
Akşam da yapıyorsunuz.
Bu akşam, yani işimden döndükten sonra. Sabah yaptığım sadece esneme egzersizi. Günlük adım yedi bin beş yüzün altına asla indirmem. Çok acil bir işim varsa beş bin yaparım. beş bin yapacaksam, yani otuz dakika yürüyeceksem elime mutlaka iki tane üç buçuk dört kiloluk ağırlık alarak yürürüm yürüme bandında. Yürüme bandı, koşu bandı diyorlar. O koşu bandı değil, yürüme bandı. Yürüme bandının Doğru kullanıldığı, kaliteli bir yürüme bandı kullanıldığı takdirde dizlere zarar verdiğine asla inanmam. Ben yaklaşık yirmi sekiz senedir yürüme bandında yürüyorum.
Onu merak ediyorum. Evet. Kaç hızla yürüyorsunuz? Onu merak ettim.
Benim ortalama adım sayım yüz yirmidir, hız değil.
yüz yirmi. Ha.
Ben on saniyede yirmi adım atmadığım zaman onu yürüyüş kabul etmiyorum. Her beş dakikada bir o on saniyedeki yirmi adımı yirmi beş adıma çıkarırım. Çok nadiren, çok keyfim yerindeyse o on saniyedeki adım sayımı otuz beş kırk olacak şekilde iki dakikalık kısa koşularla bölerim. Buna aralıklı yükleme egzersizi deniyor.
Evet.
Bu aralıklı yüklemeleri yapmakta da fayda var. Benim başka özel bir egzersiz hocam, egzersiz alışkanlığım yok. Benim hayatın içinde bildiğim, anladığım şey e, temelde yürümektir. Zaten bizim güzel şarkımız var.
Evet.
Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar.
Yürüyelim arkadaşlar.
Yürümek bence en doğru egzersiz şekli.